Demek ki.
Şimdi burada kritik bir süreç var. 2010'dan 18'e bir yeni CHP tartışması yapılıyor. Fakat burada özellikle 2013'ten sonra, yani bu Gezi kalkışması süreciyle birlikte tamamen Erdoğan karşıtlığını, hatta düşmanlığını kendisi için bir siyasi kimlik haline getirmiş ve bu çerçevede hareket eden bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyaset dışı unsurları kendisine siyasi alan kazandıracak unsurlar olarak görmesi buradaki belki CHP'nin en önemli sorunu olarak karşımıza çıktı. Çıkmaya da devam ediyor. Çünkü siyaset dışı unsurlar, gayrimeşru unsurlar, bunlar ister terör örgütü olsun, ister bürokratik oligarşi olsun. Siyasete müdahale ettiğinde demokratik siyasal alan bundan zarar görüyor. Burada bütün siyasi partilerin her şeyden önce siyaseti, demokratik siyaseti savunmaları ve demokratik siyasal rekabet çerçevesinde hareket etmeleri esas. Şimdi bir anlamda baktığımızda oyunun kurallarını hiçe sayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var ve sorun da biraz aslında buradan kaynaklanıyor. Çünkü oyunun kurallarını hiçe saydığınızda, ki bu demokratik bir siyasal alanda oynanan bir oyun, bu kez işte bu marjinalleşme eğilimleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi Nihat Genç geçen hafta çok tartışıldı. Bir söz söyledi. Dedi ki CHP delegeleri arasında bir seçim yapılsa, Selahattin Demirtaş ve Mustafa Kemal Atatürk oylansa Selahattin Demirtaş kazanır dedi. Şimdi baktığınız zaman bu aslında çok da yabana atılır bir söz değil ve CHP'nin bu HDP'lileşmesine dönük bir net eleştiri, ama aynı zamanda da önümüzdeki dönemin CHP'si ile ilgili de bir uyarı. Yani bu çünkü Suriye krizi ve Suriye kriziyle beraber Türkiye'nin artık orada müdahil bir aktör haline alması, dış güçlerin de Türkiye'de bir hareketlilik, sokak hareketliliği, Türkiye içerisindeki bu milli mutabakatın bozulması, milli seferberlik ruhunun zarar görmesiyle ilgili bir dizi çabaya itiyor. Burada CHP ve HDP'nin birlikteliği üzerine bir dizi senaryo var. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerli ve milli bir çizgide duramadığını düşünüyorum.